So I can learn how to love.
Herkese selam sevgili dostlarım. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Siz de kendi yatırımınızı kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz dostlarım. Video içeriğinden geçmeden önce Discord kanalımızda bir çekilişimiz var arkadaşlar. Tam 5 kişi 200 dolar dağıtacağız. Katılmak için tek yapmanız gereken şey açıklama kısmındaki veya yorum kısmındaki Discord linkine tıklayıp Discord kanalımıza gelmek. Ardından burada görmüş olduğunuz çekiliş kanalına tıklayıp buradaki havai fişek emojisine tıklamak. Yapmanız gereken tek şey bu katılmak için. Eğer kazanma şansınızı arttırmak istiyorsanız buradan nasıl davet ederim kanalı var arkadaşlar. Buradaki talimatları uygulayıp kendinize bir davet linki oluşturuyorsunuz. O davet linkini Telegram gruplarında, işte YouTube yorumlarında, Twitter yorumlarında paylaşarak insanları davet edebilirsiniz veya kendi arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ne kadar çok kişi davet edersiniz o kadar fazla kazanma ihtimali. Zaten topu topu 100 küsür kişi katılacak. Kazanma ihtimaliniz oldukça yüksek. Özellikle çekiliş hakkı kazandıkça, yani insanları davet ettikçe çok ciddi haklar elde edeceksiniz. Aynı zamanda Discord adresimizde sohbet edebildiğimiz alanlar var. Premium üyelik sistemimiz var. Burada detaylı bilgisini zaten kanala geldiğinizde görürsünüz. Aynı zamanda ben burada kendi analizlerimi paylaşıyorum. Ve yeni paylaşmış olduğum analizler dışında görmüş olduğunuz gibi hemen hemen hepsi hedefine ulaşmış bir şekilde %90, %95 başarı oranım var. Yani hedefe tutturma oranım var. Siz de gelip ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Her neyse içeriye geçelim. Başlıktan da anlayacağınız gibi öncelikle BitTorrent, daha sonra XRP analizi yapacağım değerli dostlarım. Şimdi önce BitTorrent hakkında söylemek istediklerim şunlar. Burada bir destek hattı vardı fakat çok güçlü olduğunu söylememiştim dediğim gibi. O yüzden burayı siliyorum, çalışmamış. Burada yanılgı olmuş, yani başarılı bir destek hattı yokmuş. Şu an ki fiyat aralığını konuşursak, yani 0.0053 bandında bir fiyatlanması var. Özellikle Çin'in ödeme kuruluşlarında kripto parayla ilgili alışverişlerini yasakladı. Hatta burada Onun haberi var. Çin ödeme kuruluşlarının kripto para servisini engelledi. Bu da o yüzden şu an hemen hemen bütün para birimlerini, kripto para birimlerine olumsuz etki edecektir. İlk hedefi, daha doğrusu olumsuz senaryoda ilk destek noktası 0.0050 bandında. Buranın altında 4 saatlik kapanış yaptığı sürece 0.0043 civarına gelecektir. Değerli dostlarım, bunlar da eski analiz olarak kalsın. Kısa vade veya biraz daha orta vade hedefine kayıyor. Özellikle bu piyasada İlk hedefi 0.0063, ardından 0.0066 bantlarına doğru gidecektir olumlu senaryoda. Olumlu senaryo ne demek diye soracak olursanız 3 veya 4 önceki videomda bir analiz yaptım. Bitcoin işte dominans total 2 analizi yaptım. Piyasa değerlendirmesi yaptım. Onu izleyebilirsiniz. Zaten kısa bir video. Hani analiz yaptığım o alanlar kısa bir video. Reklam dışında kalanlar izleyebilirsiniz. Kısaca özet geçeyim. Bitcoin'in düşmesi, dominansın düşmesi ve Total 2'nin yükselmesi. Yani Bitcoin'den çıkan paranın altcoin'lere aktarılması diyerek özet geçebiliriz. Bu olumlu senaryoda 0.0063'e doğru, ardından 66, sonradan da 0.0069 bandına doğru gidecektir BitTorrent. Şimdi bakalım BitTorrent News. Yani şu anlık herhangi bir olumsuz haber yok. Twitter'larına baktığımızda ise her zamanki paylaştıkları şeyler zaten. Onun dışında haftalık raporu paylaşmışlar. Onu da hep paylaşıyorlar. Justin Sun'ın saçma sapan tweetleri. Yani şu an BitTorrent için herhangi bir olumlu haberi yok. Olumsuz haberi de yok. Yani şu an olay BitTorrent için tamamıyla Bitcoin'e bağlı diyebiliriz. Hemen özet geçeyim. Olumsuz senaryoda 0.0050 altında 4 saatlik kapanış yaparsa 0.0043 bandına doğru gidecektir. Buranın altında 4 saatlik kapanış yaparsa stop verilebilir. Şunu da şöyle paylaşayım. Olumlu senaryoda kısa vade hedefinden bahsedecek olursak 0.059 olarak diyebiliriz. Ardından 63, 66, 69, 75 diye gidecektir. Değerli dostlarım, BitTorrent hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Olabildiğince kısa kesmeye çalışıyorum. XRP için şöyle şurada Haberlere bakarız az sonra. Şimdi 1.5 civarında şu anki fiyatlandırmaya göre önünde ilk destek noktası var. 1.5'tan sonra 1.44 ardından 1.39 civarlarında bir destek hattı var. Orta vadeci yatırımcılar için stop verilmesi gereken nokta 1.33 veya 1.30 civarında olabilir. Eğer burada stop verirseniz ilk yolu 1.20 olacaktır. Bu da sizi %8'lik %7'lik bir zarardan daha kurtaracaktır dostlarım. Şimdi olumlu senaryoya baktığımızda zaten gün içinde bir kere uğramış. Şunu biraz daha hatta yukarı çekelim. Çizmiş olduğum direnç noktası başarıyla çalışmış diyebiliriz. Gün içinde buraya kadar uğramış fakat buradan bir kar satışı yiyeceğini zaten söylemiştim. Kar satışı da yemeye başlıyor gördüğünüz üzere. Olumlu hedeflere devam edersek olumlu senaryoya 1.67'den sonra 1.75'e kadar gidecektir. Bunu da Fibonacci destekliyor. Yani burası kuvvetli bir direnç noktası veya kar satış noktası denilebilir. Şu an almanızı önerir miyim? Önermem. Discord'daki premium üyelerimize özel olarak kodlamış olduğum indikatöre baktığımızda şu an en son bir boğa uyuşmazlığı gözükmüş. Ondan sonra da zaten en yüksek fiyatına baktığımızda %50'lik %42'lik bir yükselme sağlanmış. Haberlere baktığımızda ise 120,5 milyon XRP büyük bir US United States borsasına, merkezli borsaya aktarılmış. Güzel bir haber olabilir fakat kötü bir haber de olabilir. Şunu tam olarak anlayamadım. Şöyle ben okurken siz de okuyun. Türkçe'ye çevireyim. Aha, bu sefer XRP tutucuları SEC'i suçluyor. Güzel, fena değil. Gerçek şu ki SEC iddia edileni veya neyi kanıtlayabileceğini uzlaştırmada büyük zorluk yaşıyor. Bu dava için aslında olumlu bir haber. Yani XRP'de her an bir yükselme görebiliriz. Ama bu cümlemden hani sadece bu cümleye bakıp alım yapmak doğru değil. Onu da söyleyeyim. Yani yükselme bekliyor muyum? Beklemiyorum ama olabilir. Her zaman olabilir diye soracaksınız. Ben bu habere istinaden söylüyorum. Video içinde söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve öz bir video oldu dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Discord kanalıma bir bekliyorum arkadaşlar. Gelirseniz beni çok mutlu edersiniz ama siz daha çok mutlu olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.